Merhaba arkadaşlar. Bugün müşterimin evindeyim. Konuk olarak ağırladılar beni. Çok teşekkür ederim buradan. Şimdi şöyle bir durum var. Geçenlerde işkembe konusu oldu ve bana şey dediler. Çok iddialı olarak biz çok iyi işkembe yaparız. Ne koku olur, ne şey olur. Yiyenler bir daha yer, bir daha ister dediler. Ben tabii ki inanmadım ve bunu kanıtlamak için buraya geldim. Yapacağız. Aşamalarını göstereceğiz. Dibine kadar içersem bilin ki güzel oldu. Ama çok iddialılar. Şu an bana gülüyorlar. Bakalım nasıl bir şey olacak. Hep birlikte aşamaları birlikte izleyeceğiz. Ve ASMR videosunda da işkembe yediğim videoyu göreceksiniz. Şimdi görüşürüz. Evet arkadaşlar. Bugün sizde lokanta usulü işkembe yapacağız. Evet. Şefimize bir soru soracağım. Lokanta usulünün evde yapılandan farkı nedir?
Benim değişik olarak kokusunun olmaması, yani onun içinde haşlayıp yeniden o suyu dökmem.
Evet. Hı hı. Evet, size arkadaşlar sırasıyla püf noktalarını vereceğiz. Evet, ben şefime şunu uzatıyorum ki önce. Burada yaklaşık ne kadar işkembe var?
1,5 kilo.
1,5 kilo. 1,5 kiloyu katıyoruz değil mi içine şimdi?
Evet.
Evet arkadaşlar, 1,5 kilo işkembeyi kattık. Bu işkembeyi bekletiyor muyuz? Nasıl yapıyoruz?
Aldıktan sonra sirkeli suda 15 dakika bekletiyoruz. Sonra yıkıyoruz.
Evet, 15 dakika. Evet arkadaşlar, tanıdık kasabınızdan böyle işkembe alabilirsiniz. Evet, şimdi kettle'da hazırladığımız suyu dökeceğiz. Yaklaşık ne kadar? 1 litre mi o su?
Evet.
Tamam. 1,5 kilo 1 litre su, sıcak suyumuzu ilave ediyoruz. Yapım aşamalarını teker teker göstereceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar, 15 dakika kadar pişme süresi olacak. Düdüklüye aldık işkembemizi. Evet. İşkembemizi şimdi açacağız. Evet, şimdi işkembemizi açtık. Bir şey soracağım. Neden sirkeli suda bekliyor?
Çünkü ilaçla temizlendiği için, mikrobunun kırılması için sirkeli suda bekletiyoruz.
Evet, mikrobunun kırılması için sirkeli suda bekletiyormuşuz. Evet, şimdi ne yapacağız? Hangi aşamaya geçeceğiz?
Süzeceğiz.
Tamam. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Küçük küçük doğradık. Evet, şöyle yakından göstereyim. Çok güzel gözüküyor. Evet, şimdi malzemelerimizi soyduk.
Bir baş soğan, 5 diş sarımsak.
Şimdi evet. Evet.
Bunları güzelce doğrayacağız. Ben göz kararı yapıyorum ama siz 4, 4,5, 5 kaşık yemek kaşığı yağ koyabilirsiniz.
Evet, bu şey yağ değil mi? Zeytinyağı.
Bu evet, zeytinyağı kullanıyorum ben.
Hı hı. Soğanlarımızı atıyoruz arkadaşlar. Soğan ve sarımsaklarımızı. Bunları ne kadar kavuracağız? Pembeleşinceye kadar mı?
Suyunu çekecek şimdi içindeki. Bu pembeleşecek. Sonra işkembemizi atacağız içine. Kavuracağız.
Aşama aşama göstereceğiz arkadaşlar.
Şimdi soğanımızı biraz öldürdük.
Bu şekilde rengi olacak. Küçük küçük doğradığımız.
İçine işkembemizi koyuyoruz.
Peki haşlarken tuz atmadınız ve pişirirken sebep?
Haşlarken de atmıyorum, pişerken de atmıyorum. Sertleşiyor, pişmesini engelliyor. Piştikten sonra sosuna katıyorum.
Evet arkadaşlar.
Biraz kavuracağız. Sonra suyunu koyacağız.
Evet arkadaşlar, kavurduk. Şimdi 1 litre sıcak suyumuzu ekliyoruz. Tuz atmıyoruz. Arkadaşlar yemin ederim vallahi billahi tillahi hiçbir şekilde kokusu yok. Ben ki gerçekten işkembeden böyle tiksinen bir insanım. Kokusu falan beni çok şey yapar. Midemi bulandırır. Yemin ederim kokusu yok. Evet arkadaşlar, 45 dakika işkembemizi pişmeye bıraktık ve ben hala koku almıyorum. Evet, Türk kahvemizi de yapıyoruz arkadaşlar. Afiyetle içeceğiz. Arkadaşlar 9 diş sarımsak,
Bir tatlı kaşığı tuz.
bir tatlı kaşığı tuz attık. Şöyle de olabilir. Bir baş sarımsak ya da isteğe bağlı. Çok sarımsaklı yiyorsanız daha fazla, daha az sarımsak tüketiyorsanız daha az sarımsak koyabilirsiniz. Bu sosu için. Arkadaşlar sarımsaklarımızı da ezdikten sonra içine 3 yemek kaşığı yoğurdumuzu ilave ediyoruz.
Sonra da un katacağım.
Evet, şimdi birazdan un katıyoruz. 2 yemek kaşığı da un kattık. Evet, yağımızı katıyoruz. 1 yemek kaşığı. Biraz daha 2 yemek kaşığı göz kararı hazırlanıyor. Sosumuz için 2 yemek kaşığı ayçiçek yağı kattık ve eziyoruz iyice karışımı. Evet, işkembemiz bu şekilde.
Yeniden altını yakıyoruz.
Arkadaşlar, <laughs> evet, yeniden altını yaktık. Gerçekten koku hala yok. Abartmıyorum.
Birazcık sosuna soğuk su ilave ediyorum.
Neden soğuk su?
Birazcık
Sıcak su olmaz değil mi? Yoğurt olduğu için.
yok. Kesilir. Bu birazcık şöyle özene sıvısı akıtmak için içine kolay olsun diye.
Yağ, su falan hepsini ekledik. Evet.
Evet, yavaş yavaş dökeceğimiz için içine
Şimdi sosunu yavaş yavaş ilave ediyoruz. Karıştıra karıştıra arkadaşlar.
kesilmemesi için.
Kesilmemesi için. Yumurta bazıları atıyor.
Yumurta içtiği zaman sası bir koku verdiği için ben katmıyorum.
Bu lokanta usulü olduğu için böyle bir tavsiye.
Yumurta iyi olmuyor yani. Bu benim kendi lokanta usulü öğrendiğim için.
Yumurta olmuyor. Arkadaşlar gerçekten bu sırrı kimseye vermiyormuş. İlk kez sizlerle paylaşıyoruz. Yemin ederim ben işkembeyi sevmiyorum ve ilk kez bu şekilde deneyeceğim.
Şimdi buna biraz da sıcak su ilave edip kıvamını getireceğiz.
Tamam.
Yavaş yavaş sıcak suyumuzu koyuyoruz. Çorba kıvamına gelene kadar.
Çünkü şu an koyu bir kıvam var.
Evet, elinizin altında suyla işkembenin tam ortasına
Yine karıştırıyoruz kesilmesin diye arkadaşlar.
Evet. Şu an çorbamızın kıvamı güzel.
Evet, bu ne kadar daha pişecek, kaynayacak?
Bir de kaynayıp böyle kendine geldikten sonra hemen 1-2 dakika.
Arkadaşlar şöyle göstereceğiz. Suyunu gördünüz mü?
Suyu birazcık böyle çok
Bu şekilde özleşecekmiş.
çok sulu.
Benim gibi anlamayan insanlar varsa aranızda. Şefim öyle dedi. Evet, şimdi şefim 2 yemek kaşığı şey kattı. Ayçiçek yağı kattı. Tatlı toz biber kattı. Acı biber kattık mı?
Evet, çok az da.
Evet, Antep'ten gelen bir acı biberden kattık. Hafiften. 3. Arkadaşlar kıvam daha da katılaştı. Bir 5 dakikada.
5 dakika pişti. Ve pişirmemizin sebebi de yoğurdun kokusu, unun kokusu gitmesi için.
Evet, 5 dakika. Gerçekten şu an çok ayrı kremalı bir şey gibi gözüküyor.
Evet, mantar çorbasının bir şeyinde oldu.
Kremalı mantar çorbası gibi duruyor ve koku yemin ederim yok. Vallahi billahi yok.
İşkembemiz sunuma hazır.